Ve bi nur azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nur nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nur velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Edrikli ya Hatice Kübra, edrikli ya Fatime Zehra, edrikli ya İmam Hasan-ı Mustafa, edrikli ya İmam Hüseyin Şehid-i Kerbela, edrikli ya Zeynel Aba ya İmam Bakır Beka, ya Cafer-i Sıtkı Sefa, ya İmam Musa Kazım Cismi Pak, ya İmam Ali Rıza Şah-ı Horasan, ya Muhammed Taki, ya Şah Ali El-Naki, ya İmam Hasan el-Askeri Gazi, ya İmam Mehdi Sahibi Zaman, Hüccetül Kur'an, Kutbu Devran, La havle ve la kuvvete illa billahil, Sadakallahu aleyhi azim. Amin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, yine sana şükürler olsun ki şurada geçmişlerimizin ruhu için elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar geçmişlerimizin ruhu için okudum bu ayetleri dergâh izzetinde kabul eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhuna hediye eyleyin, kabul eylesin, ruhlarını, ruhlarını haberdar eylesin. İlahi ya Rabbim, sana şükürler olsun ki bizleri sana kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya himmet, Veli vasıf olan Ali el-Mürtaza'ya talip soyuna taraf eylesin. İlahi ya Rabbim, sana şükürler olsun. Onların yüzü suyu hürmetine bize ve ailemize, yurdumuza, ordumuza, çoluğumuza, çocuğumuza zarar vermek isteyenlere fırsat vermesin. İlahi ya Rabbim, doksan dokuz Esma-i Hüsna'nın yüzü suyu hürmetine, dağda bayırda kalanların, hastane kapılarında derman arayanların, her türlü dorda, darda, zorda olanların yardımına sen koşasın. İki cihan serveri Muhammed Mustafa'nın ve onun temiz ehli beytinin şefaatine cümlemizin hayır eylesin. İlahi ya Rabbim, onların yüzü suyu hürmetine kimseyi açlıkla, susuzlukla terbiye etmeyesin. Gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etmeyesin. İlahi ya Rabbim, yüz yirmi dört bin peygamberlerin, nebilerin, velilerin, erlerin, evliyaların, arşa olan cümle meleklerin yüzü suyu hürmetine, Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den günümüze kadar bütün şehitlerimizin ruhuna da hediye edelim, kabul eylesin. İlahi ya Rabbim, yurdumuzun Ulusal Kurtuluş Savaşı Önderi Atatürk'ümüzün ve onların silah arkadaşlarının ruhlarına hediye edin, kabul eylesin.
Ruhlarını şad eylesin, kabirlerinin nur rahmetini bol eylesin. Şu anda burada hazır bulunup Allah Allah diyenlerin de bütün geçmişlerin ruhlarına hediye ettim, kabul eylesin. İlahi ya Rabbi, sen evvelsin, sen ahirsin, sen zahirsin, sen batınsın. Dua edenlerin dualarını kabul edersin, bizim dualarımızı da kabul eylesin. Dualarımızın kabulü için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, yurdumuzun, ulusumuzun birlik beraberliği için ve aydınlığı için, Allah razı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. İlahi ya Rabbi, güzel canlarım, her ne amaçla kestiyseniz kurbanlarınızı, kurbanlarınız kabul ola, muratlarınız hasıl ola, dergâh-ı divana yazılmış ola, dertlerinize derman, hastalarınıza şifa Yüce Allah'tan ola. Yüce Allah dert verip derman aratmayan muhannete muhtaç etme. Varlığımızı, birliğimizi daim eyle. Duası bizden, kabulü da Yüce Allah'tan olan gerçeği mümine yâri. Ya Allah, ya Muhammed, ya Allah. Allah kabul eylesin. Hadi şimdi bak.
Yemekleri görebilir miyim?
Görebilirsin.
Evet.
Buyurun. Buyurun. Etimiz.
Yapanın eline koluna sağlık.
Onlar da.
Teşekkür ederim. Tamam.
Beni de çek, beni de çek. Ben de doğradım.
Evet, elinize kolunuza sağlık.